Üçüncü sorumuz, şekilde A B C D bir paralel kenar demiş ve E noktası köşegenlerin kesim noktası olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur diyor. Şimdi e, buradaki paralel olduğu için paralel kenarın karşılıklı kenarları, buradaki şuradaki üçgenle şu üçgen benzer olacaktır. Şu üçgenle şu üçgen de yine e, benzer olacaktır. Yani eş olacaktır. Bunlar ikisi aynı büyüklükteler. E, ancak şununla şu ikisi üçgeni veya işte şununla şu, şununla şu eş olmayabilir. E, benzer de olmayabilir. Şimdi ne yapacağız? E, neden bunlar bu şekilde benzer? Şimdi onu da şuradan biraz gösterelim. Bakın iç ters açılardan, örneğin şu iki üçgeni incelersem eğer, şurada bir tane Z var. İç ters açılardan şuraya nokta dersem burası da nokta. Ondan sonra şuraya çizgi dersem burası da çizgi olur. Ters açılardan da şuraya çift çizgi dersem burası çift çizgi olur. Ve görmüş olduğunuz gibi iki üçgenin açıları birbirine eşit. Tabii ki paralel kenarda kenarlar birbirine ortaladığı için buradaki kenarımız da buradaki kenar da birbirine eşit olacaktır. Daha sonra buradaki kenarla buradaki kenar birbirine eşit, karşılıklı kenarlar da birbirine eşit. Yani şurasıyla da şurası birbirine eşit. Dolayısıyla bu iki üçgen kesinlikle eş üçgenler olacaktır. Aynı şekilde şununla da şu eş olacaktır. Şıklardan bunu arıyoruz. Buna baktığımız zaman e, A seçeneğinde E C B E D A demiş. E, E C B şuradaki üçgenle E D A demiş. E D A bu üçgen. Bu iki üçgen eştir ama sıralaması da tabii ki çok önemlidir. Burada E açısına E açısı karşılık gelmesi lazım. Burası tamam. Başka hangi açılar karşılıklı gelmesi lazım? Yani buna iç ters açılardan şuraya şöyle üç çizgi dersem şurası da üç çizgi, iç ters açılardan üç çizgi olması lazım. Yani D açısıyla B açısı birbirine eşit. Dolayısıyla burada D açısıyla B açısı karşılık gelmesi lazım ama burada ne gelmiş? D açısıyla C açısı karşılık gelmiş. O zaman buradaki iki üçgende ne demesi lazım bunun doğru olabilmesi için? E B C üçgeni ile E B C üçgeni ile E D A üçgeni eştir deseydi bu doğru olurdu. O yüzden bu yanlış. D E C ile B E C demiş. D E C üçgeni ile B E C, bunlar ikisi zaten e, olmaz. A E B, A E B üçgeni ile A E D üçgeni, bu ikisi de olmaz. C B E üçgeni, C B E şuradaki üçgenimizle A D E, A D E üçgeni, evet. Burada e, A'ya ne karşılık gelmesi lazım? A açısına şuradaki açı, yani C açısı karşılık gelmesi lazım. A'ya C karşılık gelmiş. E'ye E karşılık gelmesi lazım. Tamam. B'ye de D, B açısına da D, zaten D, şu ikisi karşılık gelmesi lazım. O zaman doğru cevabımız Denizli olur diyoruz.